Hepinize merhaba arkadaşlar. Benimle Çalış kanalına hoş geldiniz. Bugün 15 Haziran 2020 ve son 82 gün kaldı sınava. Bugün biraz rahatsızım. Sesimden de anlaşılıyordur. Ve biraz halsizim, halsizlik var üzerimde. Ve tabii ki bu bugünkü ders çalışmama da yansıdı. Bugün erken bırakmak zorunda kaldım. Verim alamadığımı düşündüm. Sizler iyisinizdir umarım. Evet arkadaşlar, bugün 6,5 saat çalışabildim. Alan eğitim ve genel kültür, genel yetenek dağılımında çalışmaya gayret ettim ama tabii ki özellikle öğleden sonra 2'den 3'ten sonra verimim düşmeye başladı. Ben de erken bırakmak zorunda kaldım arkadaşlar. Dinlenerek biraz zorladım ama baktım olmuyor, bıraktım. Bugün biraz erken yatıp dinleneceğim. Yarın inşallah daha güzel devam ederiz. Soru olarak da 69 soru çözebildim. Bunun 30 tanesi yine paragraf, diğerleri de öğrenme psikolojisinden çözdüm arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Süreç geçecek. Umarım güzel bir şekilde atlatırız. İnişler çıkışlar tabii ki olacaktır. Ama her zaman az olsa çalışmaya devam edelim. Tabii bu halsizlik, yani hastalık bana bir şey daha gösterdi. Tatillerimi tam gün tutmayacağım arkadaşlar. Artık pazar günü de olsa, yarın günü de olsa bakmaya çalışacağım. Zaten denemelere başlayacağım en kısa sürede. Öyle arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Zinciri kırmadan yola devam edelim arkadaşlar.